Merhaba arkadaşlar. Bugün e, yumurtalarımızı kuluçkaya yatıracağız. Şöyle göstereyim öncelikle. Çeşit çeşit yumurtalar var burada. Renkleri ve boyutları farklı. Bunların hepsi farklı yumurta çeşitleri. Cinsleri farklı daha doğrusu. Topak olanlar dişi olarak çıkıyor. Uzun ince olanlar da horoz olarak çıkıyor. Şimdi bir on on beş tane yumurtamız var. Onları tavuğun altına yerleştirip bir yirmi gün sonra neler olacağına bakalım.
Anlatmayacağım mı aşkım?
Anlatacağım aşkım, bir yerime alayım ama.
Tamam. <laughs> Ben de korkuyorum.
Evet arkadaşlar, kuluçkaya yattığı için tavuk bakkal yumurtası koymuştuk. Şimdi onları alacağız. Sıcacık. Yerine kendi tavuklar kendi tavuklarımızın yaptığı yumurtayı koyacağız. Şöyle göstereyim. Biraz sahiplenici davranıyor. Kaç bakayım oradan. Bak burada senin yavrular. Çekil. Dur, bekle. Bir de yakın çekim alsana. Yumurtaları yerleştirdik. Şimdi artık bekleme süremiz var. Kalan yumurtalarımızı da toplayalım. Bunlar yemek olacak kahvaltılarımıza.
Görüşürüz. <laughs> Gidiyorum. Gidiyorum bütün aşkım. Neyse şimdi telif yemeyelim. Buradan da bir çıkmayacağım. Ne o?
Ceviz.
Neyse.
O da fındık.
Bi bi bi. Gel. Gel bizim ye.
Öl. Abi geri döndü.